Evde canım sıkıldı. Hatun da bizim Japon patatesi uyuyor. Ne yapayım ne yapayım derken aklıma pişi yapmak geldi. Şimdi bu pişi için neler gerekiyor? Önce bir tane yumurta, 2-3 kaşık kadar yoğurt, bir bardak su, suyumuz birazcık azmış, tamamlayacağız. 2 yemek kaşığı kadar yağ, 1 çay kaşığı kadar tuz, 1 kabartma tozu, 4 veya 5 tane de 5 bardakta hamur. Yumurta, yoğurt, su ve sıvı yağı kaba koyduk ve başlıyoruz bunu karıştırmaya. Bunu bence çatalla yapmak lazım. Bu karışımın içine kabartma tozunu ve bir çay kaşığı kadar tuzumuzu da attık ve karıştırmaya devam. Bu karışımı başka bir kaba aldık hamur yoğuracağımız ve yavaş yavaş unumuzu ekleye ekleye hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuza yoğurduk. Böyle bir hal aldı. Bilmiyorum artık oldu mu olmadı mı. Şimdi bundan böyle bu birazcık böyle burası küçük bir alan. O yüzden bunu biraz parça parça bölüp açacağım. Sonraki açtıktan sonra tekrar video çekeriz. Birinci hamurumuzu açtık. Yaklaşık böyle 1 santim kadar kalınlığında. Şimdi bu su bardağıyla böyle yuvarlaklar oluşturacağız. Evet, böyle kızgın yağ atıyorsunuz ve pişileriniz pişecek. <laughs> Ve muhteşem görünüşlü pişilerimiz. Sonuncularda böyle üçgen yapıp içine peynir koydum. Böyle gözleme tarzı oldu. Acayip bir şey oldu. Tek tavsiyem 4 su bardağı değil de 3,5 su bardağı unla yapın. Kendinize dikkat edin. Sonucu da burada bak. Bak bak.